Mersin'in Erdemli ilçesinde Toros Dağları eteklerinde bin beş yüz elli rakımlı tozlu bölgesindeki gezginler kameralarıyla dünyadan üç yüz altmış üç bin kilometre uzaklıktaki süper mavi ayı görüntüledi. Dünyanın uydusu olan ayın yer küreye en yakın konumda bulunduğu ve normalden daha parlak gözlendiği süper mavi ayın gökyüzünde oluşturduğu manzara, Toros Dağları'nın yüksek kesimlerinde gezginler tarafından görüntülendi. Bu yıl on üçüncü kez gerçekleşecek olan Dolunay, Ağustos ayında ikinci kez ortaya çıktı. Açık ve berrak hava, Dolunay'ı izleyenlere eşsiz bir manzara sundu. Dolunay'ın her evresini kaydeden gezginler o anları kameralarıyla ölümsüzleştirdi.